Herkese merhaba arkadaşlar. Bir aspekte denk geldik. Aspect kesim videosu hazırlayalım dedik. Çok bir bilgimiz yok. Hani hangi skill dodge'lanacak, ne kadar kişi daha rahat keser falan vesaire diye. Ama bir deneyelim dedik. Üzerimize 23 tane kitap aldık geri dönüp. Bu kitaplar ne kadar para bırakacak falan. Onları hesaplayacağız. Bir kişiye kaç para bırakır falan vesaire. Agro'yu alıp üzerimize ekstra at tanklasın diye ata biniyoruz. Yani agro'yu alan dönüyor zaten. Yani canı az bunun. 112K, bakalım neler açacak, kaç para bırakacak.
This ain't what you want. This ain't what you want now. This ain't what you want. Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a Scotch bonnet. Don't try study me, you cannot manage. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Arkadaşlar kestik. Ama sanırsam bunların bir taktiği var. Daha az kişiyle daha rahat kesiliyor. Ve healer tam set değil. Hani o şekilde böyle bir durumla karşılaştık. Ama kesebildik yani bu itemlerle kestiysek. 223 stack. Şunların stacklenmesini bekleyeceğim üstümde. Toplama setimi. Ondan sonra bir ayar çekeceğiz. Bakalım kaç para bırakacak. Şu hatta geri kalan taşları, kitapları falan ben vereyim. Ona göre bir hesap yapalım. Tamam, şimdi 23 tane hiç dolmamış kitabımız mevcut. Bunları aldık. Dolusu 18K, boşu 9K'ya aldık. Oradan bir hesap yapalım. Stacklendiğinde pork payımız iyiydi. 15 dakikamız var. Bunu toplamaya yeter. Aspect'in güzel kısmı, Aspect kolay toplanıyor. Şeyde çıkartalım saddle'ımızı. Bu arada ben bunu kullanıyorum. Hem fiyatı ucuz hem de 800 kilo gibi bir şey taşıyor.
Buradaki mini bossları da toplayacağım. Videoya eklerim eklemem bilmiyorum. Ama isterseniz onu bir göstereyim üstüm stack yapana kadar ne kadar biriktiğini. Bu mini bosslar Avalon Road'larda çıkıyor arkadaşlar. Ortalama T6'sı 19 stack'le başlıyor. Hatta bunun daha fazla olduğuna denk gelirsiniz 24, 27 falan vesaire diye. Bunlar yaratığın canına göre stack sayısına mevcut taşlar. Aynı şekilde T5'leri var. Mesela Titanium Ore 104 stack burada. Burada da 104 stack. Bunlar bir ara 192 stack'ti. Yanlış hatırlamıyorsam. O da canıyla alakalı yaratığın. Yere düşen, yani bu yaratık olan şeyleri kestiğimizde, taşları kestiğimizde mesela daha hızlı toplarız. Bunları bu köşelerde gördüğümüzde bunları daha yavaş toplarız. Onu da şöyle göstereyim size. Toplama hızına dikkat edin. Çok daha yavaş diğerine kıyasla. Yaratık olan şeyleri toplamak daha kolay.
This ain't what you want. This ain't what you want now. This ain't what you want. Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a Scotch bunny. Don't try study me, you cannot manage. Told you this ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Şimdi düz bir hesap olsun diye arkadaşlar bıraktım her şeyi. 22 adet kitabımız var. T6 setimizi giydik. Pork payımızı bastık. Stacklerimizi açtık. Hani kasalı %10 oldu. Ya hepsi 10 stack oldu. Başlıyoruz. Genel olarak aspect güzel veriyor. Güzel vermesinin kısmı şu. Topluyoruz, atıyoruz. 5 adet bize geliyor. 2 adet premium'dan veriyor. Bazen 5 adet bize geliyor. 5 adet toplama bonusu veriyor. 3 adet premium'dan geliyor. Yani vurduğumuzda minimum 7, maksimum 13 adet alabiliyoruz.
This ain't what you want. This ain't what you want now. This ain't what you want. Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a Scotch bunny. Don't try study me, you cannot manage. Told you this ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Arkadaşlar, kesim işlemimizi tamamladık. Şu an elimizdeki olan 3 adet dolu Prospector T5 kitabımız var. Diğer kitabımızın da dolmasına çok az kalmış. 422 adet Runite ore topladık. Bu videonun sonuna bir Excel tablosu hazırlayayım ben. Totalde ne kadar para kasmışız, kasmamışız falan vesaire daha net açık bir şekilde gözükür. Hem orada toplama levelimi yazarım. Benim levelim çok düşük olduğundan az bir para kasabildik.